Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size pizza tarifini vereceğiz. Önce hamurunda başlıyoruz. Önce unumuzu boşaltıyoruz. Unumuzu gördüğün gibi hazır un kullanıyor. 1,5 kilo un kattım. 3 pizza yapacağım. 3 tane büyük tepsi pizza yapacağım. Bir maya katacağım, kuru maya. Bir bardak şeker katıyorum. Tuzu katıyorum. Sade sütle yoğuruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Su katmıyorum, sütle yoğuracağım. Bir tane süt kattım. Gördüğünüz gibi bir tane süt yetti. Bir tane süt kattım. Hiç su katmadan yoğuruyorum. Pizza hamurumu sütle yoğurdum. Şimdi bir bardak sulu yağ katacağım. Ayçiçek yağı. Bir bardak yeterlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Yağın içinde yoğuracağım. Kendini toparladıysa bekletmeye vereceğim. Pizza hamurumuzu yoğurduk, toparladık. Bir iki saat, 2 saat hamurumuz toparlansın. 2 saat sonra hamurumuzu pizza yaparız. Pizza sosumuzu hazırlıyoruz. Böyle bir kaşık salçam var. Bir tutam kekik var. Kekik böyle. Bir tutam şeker katacağım. Bu şekilde. Bir tutam tuz katacağım. Bir kaşık yağ katacağım. Yarım bardak su katacağım.
Bunu ocakta pişireceğim biraz. Tepsiye hamur düzelteceğim. Bu sosumu da önce hamurun üstüne süreceğim fırçayla, görürsünüz. Sonra üstüne kaşarımı düzelteceğim. Diğer aşamaları birlikte göreceğiz. Tepsimi yağlıyorum. Tepsimin altını yağlıyorum. Pizzamın hazırlığı yapıyorum. Sosumu döküyorum. Fırçayla dağıtıyorum. Kaşarımı döküyorum. Şimdi sucuklarımı düzelteceğim. Sosisleri düzelteceğim. Domateslerimi düzeltiyorum. Siz içine mantar da katabilirsiniz. Tombala balık da katabilirsiniz. Şimdi yeşil biberimi katıyorum. Mısırımı katıyorum. Bu pizzayı bu şekilde fırına götüreceğim şimdi. Dediğim gibi tombala katabilirsiniz. Yani elinizde ne varsa malzeme onu da yapabilirsiniz. Yeter ki kaşar hamur olsun. İçindeki malzeme siz ne seversen onu katarsınız. Bu mini fırınlar daha çok güzel pişiriyor. Birazdan görüşürüz.
Pizzamız bu şekilde. Pizzamız pişti, çıkarttım. Afiyet olsun.